Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimiz şöyle güzel turkuaz rengi düz bir yazma üzerine başlayacağım ama kamerada mavi gibi çıkıyor. Aslında turkuaz rengi yazmam. Şöyle polyester ipim var yazmanın kendi renginden. Altın Başak marka 22 numara. Güzel, sıralı, zarif bir model. İnşallah siz de beğenip benimle yaparsınız. Hadi hep birlikte başlayalım. Evet, ben zürafasını yapmıştım önceden. Şimdi bir üst sırasını beraber başlayalım hemen. 4 tane boş zürafa yapalım. Model oldukça kolay, yapımı zevkli bir model. 4 tane yaptım. Hemen dördüncünün içine tekrar geri döndüm ve burada 2 tane küçük pırpır yapalım. Şöyle ayarlayalım pırpırlarımızın boyutunu, düğümümüzü öyle sıkıştıralım. Bir tane daha yaptım hemen yanına. Tekrar aşağı indim. Yine 4 tane pırpır, pardon zürafa yapıyoruz burada. Dördüncünün tekrar içine dönüyorum şöyle. Dördüncü pırpıra tekrar döndüm. Zürafanın içine 2 tane pırpır yapıyorum şimdi yine. Şimdi birbirinin tekrarı olacak. Evet. İkinci pırpırımı da yaptım. Yine 4 tane zürafa. Şu dördüncüyü de yapalım. Dördüncünün içine tekrar geri döndüm ve ortadan tam bir düğüm yaptım. İçine 2 tane pırpır yapalım.
Tekrar bir sonraki zürafanın içine indim. Şöyle. İlk sıramız böyle devam ediyor arkadaşlar. Ben biraz daha ilerletip bir üst sıraya beraber geçelim. Evet, ben şöyle bu sırayı tamamladım. Şimdi bir üst aşamaya geçelim hemen. Şurada 3 tane boş zürafamız vardı. Onun ortadakine tam ipimizi düğümleyelim. Bir sonraki zürafanın içine geçtim burada. Bir tane şöyle ortaya zürafa yaptım. İpimizi ortaya düğümledik. Şimdi burada küçük bir tane pırpır yapalım. Şu şekilde şöyle altı, evet. Buradan hemen bir sonraki pırpıra geçtim. Şöyle arada bir boşluk bırakalım. Şu mesafe yeterli. İpimizi düğümümüzü sıkıştıralım. Burada da 3 tane pırpır yapalım hemen yan yana. 1. Model oldukça güzel, zarif ve yeni öğrenenler için ideal bir model. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Diğer kanalıma da bekliyorum. Örgü kanalım Tülay'ın Marifetli Örgüleri diye. Orada da hep birlikte olalım inşallah. Evet, tepede tam 3 tane pırpırı yaptım. Oradan şu aşağıya hemen ortadaki zürafanın içine şöyle bir geçiş yaptım. İpimizin şöyle durması gerekiyor. Hatta birazcık daraltalım. Düğümümüzü şöyle hafif bir gevşettikten sonra şöyle dursun. Modelimizin bitmiş hali böyle. Böyle devam edeceğiz artık. Bu son sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tekrar burada bir tane yuva yapalım. Bir zürafa yaptım.
Tekrar yaptığım zürafanın içine döndüm ve küçük bir pırpır yapacağım burada. Şöyle. Bu pırpırdan hemen bir sonraki pırpıra geçtim. Şöyle bir geçiş yapalım. Burada 3 tane pırpır yine. Pırpırımızın boyutunu ayarlayalım ve düğümümüzü sıkıştıralım. Üçüncü pırpırı da yaptım burada. Şöyle duruşu böyle olacak. Hemen bir sonraki şu ortadaki zürafaya indim. Yine bir tane zürafa yaptım orada, bir sonrakine geçerek bir tane daha beraber yapalım hemen. Tekrar içine döndüm. Bir küçük pırpır yaptım burada. Bir sonraki pırpırın içine geçtim. Şöyle bir geçiş yaptım. Ve burada 3 tane pırpır tekrar. Aynı yuvanın içine 3 tane pırpır çalışalım. Net gözüküyor herhalde. Evet. Pırpırımın boyutunu ayarladım ve üçüncü pırpırı da yaptık. Şimdi tepeyi tamamladık. Yine şöyle tutalım ve aşağı ortadaki zürafanın içine inelim tekrar. İndik burada da. Boyutunu ayarladıktan sonra düğümümüzü sıkıştıralım. Bir sonrakine bir zürafa yaptım. Tekrar içine geçtim ve küçük bir pırpır yaptım. Evet, modelimiz böyle devam ediyor. Şöyle göstereyim. Evet, model böyle. Güzel sıralı bir model. Ben biraz daha şunları tamamlayıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben modeli şöyle ilerlettim. İlerlemiş halini siz de görün. Modelin ilerlemiş hali böyle. Şöyle bir de arka taraftan göstereyim. Sade, güzel, tek renk yapılabilecek bir model. İsterseniz iki renk de yapabilirsiniz. Üst sırayı yazmaya uygun bir renkte yapabilirsiniz. Özellikle yeni öğrenenler için gayet güzel, kolay bir model. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir yakın göstereyim. Ekran görüntüsü de almak isterseniz. Evet. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.